Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C#'da programlama derslerimize devam ediyoruz. Bu derste kalıtım inheritance konusuna kısaca bir bakacağız. Basit bir örnekle göreceğiz. Kalıtım nedir? Bir sınıfın diğer sınıftan türetilerek o sınıfın özelliklerini, alanlarını, metotlarını kullanabilmesidir. Bir butonun, bir label'ım olsun yine. Bir tane sınıfım olsun. Mesela sınıf ekle. Tekrar araç olsun arkadaşlar. Araç sınıfımı ekliyorum. Şuraya public deyip. Şimdi arkadaşlar bu sınıfımın alanlarını oluşturayım. Alan. Public string aracın mesela markası olsun. Ondan sonra public string markası olsun ve rengi olsun. Renk. Sonra bir de yine string şeklinde göstereyim. Public string ve model yılı olsun. Model yılı. Sonra bir tane de public string bilgi göster olsun. Bilgi göster. Son halini de burada göstereyim. Bunun metodunu ayarlayayım. Metot public void bilgi birleştir olsun. Birleştir. Aç kapağı ve süslü parantezimle metodumu oluşturdum. Şu bilgi gösterde birleştirsin. Neyi birleştirsin? Marka, sonra artı boşluk, renk, boşluk, artı ve son olarak yılı birleştirsin. Model yılı. En sonunda metotla onu çağırıp gösterebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bunları birleştirsin. Şimdi mesela bu aracım, araç sınıfım ne oluyor burada? Kalıtıma göre düşünürsek base class, yani ana sınıf. Şimdi biz bundan başka bir sınıf türetip arkadaşlar bütün bu alanları kullanacağız. Yeni bir sınıfım olduğunu düşünelim. Public. Bu sefer de otomobil olsun. Otomobil sınıfı. Araçtan türetilecek arkadaşlar. Tabii ki sınıf. Public class. Şimdi arkadaşlar bunu türetmek için şöyle bir şey yapıyorum. İki nokta üst üste araç. Sonra alta in, aç kapa süslü parantez. Ben burada ne yaptım? Araç sınıfından otomobil sınıfı türettim.
Artık şu otomobil sınıfında aracın alanlarını kullanabilirim, metotlarını kullanabilirim. Tek tek, tek alan ve metot oluşturmama burada gerek yok. Örneğin geleyim, şu butona çift tıklayayım. Bir tane otomobil sınıfından nesnem olsun. Otomobil 1 olsun. Eşittir new otomobil nesnemi oluşturdum. Şimdi bakın dikkat edin. Burada markam, rengim, modelim hiçbiri yok. Sonra geliyorum kod kısmına. Otomobil 1 nokta, bak hepsi burada çıkıyor. Markası eşittir. Yine Opel olsun. Sonra otomobil 1 nokta model yılı 2020 olsun, sallıyorum. Başka neyim vardı benim? Marka, renk, model yılı. Bir de rengim vardı. Otomobil 1 nokta renk eşittir mavi olsun mesela, mavi. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Yine burada metodum vardı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi metodumu çağırayım, bir birleştirsin. Otomobil 1 nokta bilgi birleştir metodunu çağırdım. Bu ne oldu? Bunların hepsini birleştirdiği bilgi göster değişkenine aktardı şurada. Bilgi birleştir metodum bunu yapıyordu. Şimdi artık gelip label 1 nokta text'e eşittir otomobil 1 nokta bilgi göster dersem bunları gösterecek. Çalıştırayım. Opel mavi 2020 diye arkadaşlar gösteriyor. Burada ne yaptık? Şurada araç sınıfından otomobil sınıfını türettik iki noktayla ve araç sınıfının bütün özelliklerini kullanabilmeye başladık. Mesela şurayı arkadaşlar sealed yaparsam mühürlemiş olurum. Artık türetme olmaz. Sealed. Tıklayınca hata verir. Sonra bak korumalı, türetilemiyor, mühürledik biz bunu. Buradan artık bir şey türetemeyiz. Onu söylemiş olayım. Sealed'ı da görmüş olduk. Şöyle public yaparsam tekrar eski haline döner. Kalıtım özetlersek bir sınıfın bütün alanlarının, özelliklerinin, metotlarının, constructor'ının, properties özelliklerinin bir önceki derste görmüştük. Hepsinin türetilen yeni sınıfta rahatlıkla kullanılabilmesini, kalıtılmasını sağlayan sistem arkadaşlar. Kalıtıma kısaca bir değinmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.